Ya biraz da kendine yontmayı bilsin Kılıçdaroğlu. Gerçekten eğer tabanının sözünü dinlemiş olsaydı şu an biz zaten iktidardık. Şu an biz zaten kazanmıştık ya. %60'lara varan bir oy potansiyeli. Öylesine bir rüzgar vardı ki arkasında Mansur Yavaş'ın. Sırf koltuk inadının uğruna gittin, ben olacağım, ben olacağım, ben olacağım, ben olacağım. Hani bize geliniyor ya buradan işte orada işte parti ya da adam değil de efendime söyleyip vatanı düşünecektiniz. İyi de bunu en başta düşünmesi gereken oradaki 70 küsur yaşındaki insan değil mi? Akil insan. Biz mi hatalıyız? Hayır. Sen tabanının sözünü dinlemedin. Öyleyken bak Muharrem İnce'nin tabanını gördünüz değil mi? Hep gençlerden oluşuyordu. Gençleri çekebilmişti. Çünkü gençler dinamik lider istiyor arkadaş. Dinamik lider istiyor. Genç, bakın Avrupa'ya. Millet hep örnek veriyor. Bak onunkine diyor. Bak Finlandiya'nınkine. Bak Kanada'nınkine diyor arkadaş. Senin partinde yok mu? Ya da dışarıdan birini bulamıyor musun? Ya ama siz tabii dışarıdan gidip Ekmeleddin gibileri buluyorsunuz. Ayrı konu da. Yani bunları görünce de insan çıldırmaması elde değil. Yani çıldırıyorsun ya. Hani bile bile lades. O zaman diyorsun ki acaba diyorsun yani. Danışıklı dövüş mü ya? Çünkü daha seçim öncesi kaybedeceğini bildiğin bir şeye niye girişir ki? Yani şöyle düşün. Yine arabalardan örnek vereceğim. Bir tarafta bilindik olsun diye bilindik markalardan, yani herkes aklında olan markalardan örnek vereceğim. Bir tarafta Ferrari var, bir tarafta Fiat var. Şimdi sen zaten baştan belli. Ama insanları yok bu kazanacak, Fiat kazanacak ya Fiat diye Fiat yönlendiriyorsun. Kaç seçimdir böyle oldu. Ya bize dedik ki ya şimdi karşı tarafta Ferrari değil evet ama bu zamana kadar hep kazanmış. Yani şey gibi düşün. The Cars'ı izlediyseniz Şimşek McQueen gibi. Yani yaşı falan fark etmiyor ama bu hep kazanmış. Bu tarafta hep kaybetmiş bir tip var. Şimdi sen hangisine oy verirsin? Bunu daha önce verdim ben örnek olarak. İddiadan örnek verdim daha iyi anlaşılsın diye. İki boksör düşün. Birisi devamlı kazanıyor, biri devamlı kaybediyor. Kim gidip de devamlı kaybedene para yatırır yani? Sen benden oy istiyorsun. Daha da değerli bir şey istiyorsun. 5 yılımı istiyorsun sen benden. Gelecek 5 yılımı ki o 5 yılda ülkeye neler olacağı yani Allah bilir. Ki görüyoruz zaten. Yapmayın etmeyin dedik, yok. Şimdi o zaman suçlu millet de sandığa gitmeyi, bizim milletimiz duygusal çünkü.
Sen millete dikine gittin mi? Millet hani var ya Karadeniz tikine tikine. Millet de tikine tikine gidiyor. Yapma. Sonra kötü biz oluyoruz. Ama şu an öyle bir noktaya geldi ki bizim zorunluluğumuzu kendine çevirdin. Öyle zannediyorsun. Evet doğru. Zorunluluktan oy kullandım. Ben kullandım. Sana verdim. Ama bunun hesabını da sormayabiliriz. Yeter ki bir kazan da şuraya bir geçelim. Bak sen neler olacak. Çünkü kaybedersen zaten bence hemen istifa et. Onu da söyleyeyim. Kaybedersen de istifa et. Etmen gerekiyor çünkü. Çünkü bu yaptığın normal değil. Dünyanın hiçbir yerinde bunca yıldan beri muhalefet olup bunca yıldır kazanan bir iktidar olamaz. Biliyorlar senin Kılıçdaroğlu'ndan alıp veremediğin ne? Ya benim Kılıçdaroğlu'ndan ne alıp veremediğim olsun? Bana ne Kılıçdaroğlu'ndan arkadaş? Ben ülkeme bakarım ya. Ben ülkem için kim lider olur? Kim bu karanlığı aydınlatabilir? Yani görürüm ve derim ki bu yapamaz onu. Yapamadı da, yapamadı da, yapamadı, yapamadı, yapamadı. Yine yapamayacak derim. Ama bak yapanı çıkarın kardeşim. Bunu benim deme hakkım var ya. Çünkü bu ülkede ezilen benim. Benim param eriyor. Benim geleceğim kararıyor. Ama yok, anlatamıyoruz. Benim Kılıçdaroğlu'm ne işim olur ya? Bana ne Kılıçdaroğlu'na? Ya çok net, daha bariz bir örnek vereyim anlaşılsın. Ben Fenerbahçeliyim. Hı? Değil mi? Yani hatta koyu bir Fenerbahçeliyim ben. Bunu herkes bilir. Daha doğrusu beni takip edenler bilir. Koç ailesine kadar sevdiğimi de herhalde herkes yine bilir. Yani Cumhuriyet'in, Atatürk Cumhuriyeti'nin, ülkemizin bence sac ayaklarından biri ve olmazsa olmazlarından, yani temel taşlarından biridir Koç ailesi. Olmazsa olmazdır yani. Rahmetli Mustafa Koç, şimdi Ali Koç, bunlar da koyu Fenerbahçelidir. Onları da çok severdim. Yani severdim dedim, Mustafa Koç nur içinde yatsın. Ali Koç'u da çok severim ki bunu kaç kere paylaştım. Lakin Fenerbahçe başkanlığı olarak çok başarısız buluyorum ve ha bugün ha yarın ne zaman istifa edecek diye bekliyorum. Bayağı bir arkasında durdum. Bayağı nelerle savaştığını çok iyi biliyorum. Çünkü Fenerbahçeli olmak demek aslında Türkiye'de muhalefet olmak demek aynı şey.
Öyle çevrelerle savaşırsın ki Atatürk karşıtlarıyla savaşırsın. FETÖ'cülerle savaşırsın. Yani şeriatçılarla savaşırsın. Savaşırsın da savaşırsın. Fenerbahçeli olmakla Türkiye'de muhalif olmak aynı şey aslında. Anlatabildim mi? O yüzden o yönden de destek vermedim değil. Evet ama iyi de yani. Bakın çok net bir şey söyleyeyim. 8 yıllık 9 yıl olmadı da başkanlığı süresince bir şampiyonluğu bırakın şampiyon kupası yok. Şu ana kadar. Aziz Yıldırım kalsaydı emin olun araya iki şampiyonluk bırakın kupa iki şampiyonluk sıkıştırırdı. Peki niye? Çünkü Ali Koç fazla efendi. Bakın şimdi diyorlar ya arkadaş Kılıçdaroğlu iyi adam olabilir. Efendi adam olabilir. Orası da eyvallah. Lakin her ülkenin kendi mesela yine arabadan örnek vereceğim. Avrupa arabaları Türkiye'ye gelince amortisör aksamı, süspansiyon aksamı yükseltilir. Niye? Türkiye'nin yol koşullarına Avrupalı araba yerden yüksekliği uygun değil. Altını darmaduman edersin Türkiye'de. Yollarımız bir malum. Aynı ona benzer bir şekilde bizim politikacımız da bizim ülkeye göre yani adapte olmak zorunda. Yani biz Finlandiya değiliz yahu. Biz İskandinav ülkelerinden biri değiliz, İsveç değiliz. Biz Orta Avrupa ülkesi değiliz. Bizde efendilik işe yaramıyor. Dikkat edin bütün başarılarımıza. Hep böyle bir otoriter yapıyla biz başarılar, zaferler elde etmişizdir. Hep ama. Atatürk de otoriterdi. Efendime söyleyeyim. Fatih Terim onca başarıyı yaparken nasıl yaptı? Dikkat edin yani. Böyle efendilik falan yani belki birkaç yüzyıl sonra ama bizde zaten tersine bir gidiş olduğu için o da imkansız. Hani bizde ivme pozitif yönde değil, <laughs> negatif yönde olduğu için. O yüzden gözünüzü seveyim. Bunun Kılıçdaroğlu'yla falan alakası yok. Türkiye'deki politika maalesef sert. Ya karşı taraf yani sana toplu tüfekle saldırıyor. Sen diyorsun ki ben hala gül atayım. Efendime söyleyeyim. Pamuklara sarayım. <laughs> Karanfil hani var ya Guns N' Roses'daki gibi hani silaha karşı gül işte karanfil falan. Öyle bir şey yok yok yani yok. Karşı taraf bundan anlamıyor arkadaş. Karşı taraf seninle centilmence mücadele etmiyor. Gördün işte hazırlanan videoları. Oslo'yu, Habur'u biz biliyoruz. Biz o süreçleri birebir yaşadık. Biz canlısını gördük kim kimlerle beraber. Ama adam alakasız bir şekilde çevirdi, döndürdü, dolaştırdı. Bunu size kitledi.
Dışarıdaki halk zaten belli bir medya grubunu izliyor. Orada ne derse inanıyor. Orayı da zaten propaganda aracı olarak kullanan karşı cenah var. Ve sen de buna karşı hala centilmence, efendice olmuyor. Bize dedik ki arkadaş ona karşı öyle birini çıkar. Bunu dedik diye Allah sen misin diye.